Öncelikle şunu belirtmek isterim. Kırklareli asayiş ve güvenliği çok yüksek olan bir şehirdir. Bu yapısıyla ekonomisi güçlü, toplumsal refahı yüksek ve yaşanılması arzu edilen bir şehirdir. Bu standartları tutturmada emniyet ve asayiş personelimizin katkısı çok büyüktür. Emniyet ve jandarma ve sahil güvenlik birimlerimiz 7 gün 24 saat sürekli çalışmaktadırlar. Hatta bu şehrimizden batıya doğru olan göçün önlenmesi nedeniyle hem emniyetimizde hem de jandarmamızda diğer illerden geçici görevle görev yapan personelimiz de bulunmaktadır. 7 gün 24 saat çalışan personelimize, fedakarca çalışan personelimize teşekkürü bir borç biliyorum. Tabii emniyet ve asayiş sadece emniyet ve asayiş görevlilerinin çabalarıyla sağlanamıyor. Bir defa Kırklareli halkını her zaman yanımızda görüyoruz. Bizi 112'yi sürekli arayarak etrafında gördükleri yanlışlıkları, uygunsuzlukları bize bildiren ve bizimle birlikte hareket eden Kırklareli halkına hasreten teşekkür ediyorum. Hepimizin bildiği üzere bu hafta 4-10 Mayıs haftası trafik güvenliği haftası. Bu haftada tüm vatandaşlarımızı bir kez daha emniyet kemerlerini takmaya, trafik güvenliğine, yol işaretlerine uymaya davet ediyorum. Bu konuda emniyet ve jandarmamız hem AVM'lerde hem de toplumsal olarak yoğun olunan yerlerde, parklarda ve insanlarımızın yoğun olduğu yerlerde tanıtım faaliyetleri yapıyorlar. Bunun için kendilerine teşekkür ediyorum. Nisan ayı faaliyetimiz hakkında, geçen ay hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Bir defa 31 Mart'ta bir seçimi hep birlikte huzur ve güven içerisinde hiç kimsenin burnu kanamadan ve hiçbir olumsuz olay olmadan bitirmiş bulunmaktayız. Bunun için yine Kırklareli halkına, onların yüksek anlayışlarına çok teşekkür ediyorum. Bir beldemizde seçim tekrarlanacaktır. Büyük Karıştıran beldemizde seçim 2 Haziran'da tekrar yeniden yapılacak. Bunun haricinde seçim sonuçları tamamlanmış, seçilen kişilerimiz göreve başlamıştır. Nisan ayı içerisinde jandarma bölgemizde 463 tane olay meydana gelmiş olup bunların 2 tanesi terör olayıdır. Ve olayların aydınlatma oranı %99'dur.
Geçen yıl Nisan ayına göre olaylarda %4 azalış meydana gelmiştir. Emniyet bölgemizde ise 678 asayiş olayı meydana gelmiş ve bunların %97.1'i aydınlatılmıştır. Geçen yıl aynı Nisan ayına göre %3.99'luk bir artış meydana gelmiştir. Şehrimizin önemli asayiş olayı düzensiz göç meselesidir. Dışarıya çıktığınız zaman da göreceksiniz ki bu yıl düzensiz göçle çok daha yoğun bir şekilde mücadele ediyoruz ve buradan bize mobil göç aracı da bugün itibariyle görevlendirilmiş bulunmaktadır. Bunun için İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya hasreten teşekkür ediyorum. Bu mobil göç aracıyla hem Lüleburgaz'da hem Babaeski'de hem de şehrimizin merkezinde düzensiz göçün önlenmesine yönelik çok daha hızlı hareket edebileceğiz ve ihbarlara karşı çok daha hızlı müdahalede bulunabileceğiz. Bunu hasreten vatandaşlarımıza bildirmek istiyorum.